Neden gasp yaptın?
Gaps etmedim, Kur'an satıyordum. Geldi işte çocuk 5 milyon lira para verdi. Gitti.
Niye verdi? Hayrına mı verdi?
Yok, babasının hayrına vermedi.
Ne için verdi o zaman?
Ayet-el Kürsü satıyordum diyorum ben sana.
Sen uyuşturucu kullanıyor musun? Nasıl hayatın?
Kim diyor uyuşturucu kullanıyor diyor?
5 milyon niye verdi sana?
Geldi ayakta duramıyorsun.
Ayakta mı duramıyorum?
He.
Niye mi verdi 5 milyonu?
He?
Ya arkadaş sana.
Hadi gel köşeye, köşeye. 5 liraya mı satıyorsun onu sen?
5 milyona satmıyorum kurban olduğum bak.
He? Ne oldu?
4 kere hacca gittik geldik. Aha dayıya söyle. Gerçek öyle bir şey dayı, Kur'an satıyorum tamam.
Sonra ne oldu?
Sonra mı oldu şimdi Kur'an satıyorum.
Hacı ne zaman gittin? Bebekken mi gittin dayı?
Bir dakika dinle ya, bebekkeni boş ver hele da. 5 milyon dedi, kendi çıkarttı gönlünden 5 milyon verdi. Arkamdan da gitti polise şikayet etmiş, ne bileyim benim haberim yok motorla.
Sen Ayetel Kürsü satıyorsun. Dua okumasını biliyor musun?
Ne? Niye okumayı bilmeyeyim?
Subhaneke'yi oku bakalım bir. Subhaneke'yi bir okusana.
Hadi oku biliyorsun.
Sübhaneke'yi okuyayım mı?
Oku bakalım hadi.
He oku.
Vay şurada ben kendi ismimi yazmayı bilmiyorum.
Hadi oku bakalım. Dua kitabı satıyor musun?
Tamam Allah'ın Kur'an'ını satıyorum, kendi ismimi bile yazmıyorum, okula gitmemişim ki nasıl okuyayım?
Bir besmele çeker misin? Besmele çekmeyi biliyor musun?
Besmele bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Eşheden neyleyim diyor.
Tamam arkadaşlar, sağ olun.
Gel kardeş.